Hepinize merhaba arkadaşlar, ben xaina. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Helia'nın Elysian Realm gameplay'ini göstereceğim. Ama devam etmeden önce hemen baştan ben bir introyu vereyim. Bak iki video önce unuttum zaten, içimde kaldı, çok ukde kaldı. Ben vereyim introyu.
ああ、大挙の剣。
Şimdi bildiğiniz üzere karakterimiz Helia. Bio, elektrik, lightning type bir karakter. Öncelikle karaktere geçmeden önce ben burada seçeceğiniz buff'ları da göstereyim. Sondan ilk iki ve ilk e, şeyi seçiyorsunuz. Seçenekleri seçiyorsunuz. Ardından combat'a giriyorsunuz. Finality denemeyeceğim. Gerek yok. Zaten yeterince puan aldığımız sürece finality'ye gerek yok. Corruption iyidir. Burada takımı göstereyim. Helia zaten ana karakterimiz. Support olarak Senadina, yanına Bloodrose iyidir. Senadina yerine Azure Empera kullanabilirsiniz. Ortaya toplaması var, Gather özelliği var. Ama zaten Helia ilk iki otomatik saldırı sekansında çok fazla dash atabildiği için Gather'a pek gerek yok. Bir de zaten Helia çok alan hasarı da vuruyor. Gerek yok. Senadina daha iyidir. Karakterimize geçelim. Karakterimizde ben de zaten imza silahı ve imza stigmataları bulunuyor. E eğer elinizde imza silahı yoksa A rank Helia'nın crossbow'unu kullanabilirsiniz. O da yoksa gidip Lantern'ınkini kullanabilirsiniz. Hiçbiri yoksa ben yeni başladım, karakter düştü. Abi gidiyorsun Foundry'e, Foundry'den dört yıldızlık crossbow'unu alıyorsun, keyfine bakıyorsun. Stigmatalar için, stigmatalar için ise zaten Part ikinin gelmesiyle beraber bütün stigmatalar beleş oldu. Gidip Foundry'de bir kaç iki Source Prism'e tek bir tane stigmata alabiliyorsun. altı tane Source Prism'e ihtiyacın var. Bunları alıyorsun, öyle giriyorsun. Çünkü stigmatalar şu an yani çok önemli. Olmazsa olmaz zaten bir karakterde. Kendi seti, stigmata olarak kendi setini kullanıyoruz. Silah olarak eğer imza silahı yoksa A rank Helia'nın crossbow'unu kullanabilirsiniz. Lantern'ın crossbow'unu kullanabilirsiniz. Eğer hiçbiri yoksa ben oyuna yeni başladım diyorsanız gidip Foundry'den dört yıldızlık crossbow'unuzu alabilirsiniz. Ee, Astral Ring
今日の仕事を始めなきゃ。
aynen Tereşe.
うん、眠気にはゴーヤジュースがぴったりね。
Ee, sus artık. Sus artık. Tereşe kullanıyorum. Yani buradakilerin hepsi olur. Şunu kullanan görmedim.
寂しくないよ。
Sonuç oluyor.
今日の
Tereşe oluyor ve main karakter oluyor.
今 日の仕事を始め。
Dream Seeker oluyor. Ben de Tereşe olduğu için Tereşe'yi kullanıyorum. Buff'lar şu şekilde, yani sıradan sadece Lightning açıyorum.
İtemlerimiz ise ikisi de Eden'in itemi. Eden öncelikle oynayacağımız için bunları seçiyoruz. Şu özellikle şu itemi hiç oyunun hiçbir kısmını değiştirmeyeceksiniz. Şimdi yavaştan başlayalım. Light Combat'ta bir ila yedinci kat direkt otomatik olarak signetlerinizi alıyorsunuz. Burada aradığımız Lower Arrowhead. Almamız gereken, eğer bu bahsedeceğim gameplay'de almamız gereken Lower Arrowhead. Lower Arrow. Bunun gameplay'i hemen şöyle anlatayım. Abi basıyorsun, Astral Ring'ini açıyorsun. Sonra auto auto basıyorsun, yani sürekli basıyorsun, bu kadar. Çok zor bir oynanışı var, dikkat edin. E, bileğiniz acımasın.
今のは笛。
Elysia'nın ikinci signeti olarak burada Square Array'i seçeceğiz eğer gelirse. Gelmezse bununla da devam ederiz. Hiçbir şey değişmez. Square Array opsiyonel bir signet. Almaya gerek yok. Yani zorlamaya gerek yok. İlla resetleyeceğim, resetleyeceğim, alacağım demeye gerek yok. Şimdi gelelim normal signetlere. Normal signetlerde önceliğimiz Gold, yani Eden'in signeti olacak. Ardından Boti, yani suya gideceğiz. Ondan sonra da en son olarak Pardo, yani Reverie signetlere gideceğiz. Ve üçünün de core signeti birinci signet olacak. Body geldiği için Body'den başlayalım. Body alma sebebimiz Helia'nın combo sayıcı çok yüksek olduğundan dolayı, sürekli vurduğundan dolayı combo sayıcı yüksek oluyor ve o yüzden rahatlıkla çalıştırabiliyoruz da burada gelenler çok kötü. Neyse, aldığımız hasar azalsın bari. Elisha geldi. Şimdi ben buna basarım. Square Array gelmez. Ben çıkarım oyundan. Geldi. Teşekkür ederim. Biraz zorlandı. <laughs> Gold geldi. Eden'in signeti geldi. Öncelikle bir hasar signetlerini alalım. Bunu da. Bunu alalım. Her türlü zaten dolduruyoruz. Gene Eden geldi. Devam edelim. Hasar. Burada Core biri alıyoruz. Burada çok kötü. Ben bunu resetleyeceğim. Rezalet. Gold'a gideceğim. Area of Soil daha iyi şu an. Reverie geldi. Bunu alalım. Burada öncelikle para getirecek olanları alıyorum.
今のは笛の音？それとも鳥の羽ば
Pardon'un hasarı, vereceği hasar artışı o kadar önemli değil. Ama parası çok önemli. Para önemli. Yani her zaman önemli oldu para.
そ ろそろ出発しよう。
Ben size dünyanın en zor gameplay'ini de göstereyim şimdi.
大丈夫。私がいるから。そろそろ出発しよう。
Atlasın kafamıza.
当たらないよ。
Bak supportlara bastım, F'ye bastım, Astral Ring'i açtım ve sol tıka basıyorum.
左上、右。
Alttaki barı dolduralım. Alttaki bar bir şekilde işimize yarayacak. Onu da açıklayacağım.
左上、右下。
Şimdi üç bin dört yüz canım var. Zordayım diyelim. kırk canım kaldı mesela. Basılı tutuyorum, canım doluyor. Acil gereken canlarda iş yapıyor. Önemli.
下げる。
O aklınızda bulunsun. Blood Rose kullandığımız için bu ani can artışları da bize lazım olacak. Çünkü sonlara doğru yüz iki yüz canımız kalacak. Hayatta kalmak için iyidir. Şimdi buradan total damage artışını alabiliriz. Pardo'nun signetinden. Pardo'nun core birini alıyoruz. Core ikiye gerek yok. Core bir güzel bir damage artışı sağlıyor. Şu an bile aldık zaten. Burası kötü geldi. Resetleyeceğim burayı. Su geldi. Tamam, devam. Kat dokuzdan sonra kat onda markete geçeceğiz.
大丈夫。私がいるから。私が先陣を切り、それ、勝利をつかみます。左上、右下。下げる。いや、友人、倒れろ。
Biraz zorlandım tıka basarken. Çok zorlayıcı oldu.
幾千
Damage verir misin? Güzel. Tamam, Pardo'ya gitmeyeceğim. Pardo'nun aciliyeti yok.
大丈夫。
Burada
私がいるから。そろそろ出発しよう。
Enhanced Signetlere basmak dışında hiçbir para harcaması yapmayacağım.
戦闘機の警戒機能はついてないけど、私 に はある。
Zaten bir tane var. Tamam. Buradan su alabilirsiniz. Pardo'yu alabilirsiniz. Ben Pardo'yu şimdi Pardo'nun korunu aldığım için sudan devam ediyorum. Body'den devam ediyorum. Başka yapacak bir şey yok. Şurada Enhanced var mı? Yok. Şunu alabiliriz. Bunlara gerek yok. Şimdi zaten su signeti gelir büyük ihtimalle.
私 が先陣を切ろうか。
Geldi. on birinci katta olduğumuz için iki tane alacağız zaten. Bu da işimize gelir.
大丈夫。私がいるから。私が先陣を、いや、勝利をつかみます。左上、右下。下げる。
Burada support yeteneğini kullandım. T tuşundaki. on altı saniyede bonus ödülü aldık.
風か。
Yine damage vermedi. Hiç hoş değil. S P alabilirdim belki ama şimdi damage gelecek. Buradan, burada da Core biri alıyoruz. Buradan devam edelim. Boti Signet'inden devam edelim.
大丈夫。私がいるから。私が先勝利をつかみます。
Burada o dediğim can doldurma olayı iş yapabilir.
左上、右下。
Şu an ihtiyacım yok. Pek gerek kalmadı gibi. Şu an gereksiz bir bilgi de vereyim. Helia'yı ikinci oynayışım. Bundan önce bir kayıt daha aldım. Ama o kayıt <laughs> bayağı fail oldu. Burada öldüm. on ikinci katta üç kez öldüm. Lan öldüm lan.
悔しいよ。悔しいよ。
Ay. Sonra gittim en son katta boss'a bir kez öldüm.
誇りに思ってる。
Hay anasını dodge'layamadım.
悔しい。
Sonra dedim ki ben hadi bir tekrar kayıt daha alayım. Şimdi buradakilerin hepsi olur. Ama ben e, kalkansız rakiplere daha fazla hasar vurmak istediğim için onu alıyorum. Yine su geldi. Aslında şanslı bir run oluyor benim için. Çünkü yani istediğim her şey bol bol geliyor.
大丈夫。私がいるから。私が先陣を切ろ。勝利をつかみます。
誇りに思ってる。
左上、右下。
Yani on saniye bile sürmedi. Şimdi bunu alalım. Yine su geldi. Yok, tamam yani fark etmez ama bir tane de neden gelsin?
大丈夫。私がいるから。そろそろ出発しよう。勝利をつかみます。
Neden gelse güzel olur. Onun da enhance'larını şey yapayım.
左上、右下。
Üçleyeyim. Yani üçleyeyim derken üçünü de alayım.
Tamam, bunun bütün enhance'larını aldık. Güzel, e, Eden geldi. Keşke başka bir şey isteseymişim ben. <laughs> Güzel güzel.
大丈夫。私がいるから。そろそろ出発しよう。
Burası zaten buradan fena para farmlıyoruz.
勝利 をつかみます。
Fazla mob olduğu için ve hasarımız fazla da olduğu için sürekli öldürüyoruz ve yukarıda gördüğünüz üzere şu an resmen
下げる。いや、友人。
para basıyoruz.
左上、右下。下げる。いや、友人。倒れろ。やっ、うやっ。いや、友人。倒れろ。
Ben şurada şunu bir kullanayım, canım artsın.
友よ、また。
Lan e, aldım mı ki ben bütün enhance'ları? Almadım ya. Allah Allah. Enhance ver lan. Tamam, bu güzel, bu güzel. Burada diyor ki elli Automata Work Pieces. Az önce de bu geldi. Bunun olayını anlamadım ben. He, yanda o tamam. Tamam, alamıyoruz. Bunun olayını anlamadım.
大丈夫。
Az önceki tur rastgele aldım. Bak yanda zaten bu Vilvin'in silahı falan galiba.
私が先陣 を切ろう。
なんで。
Enhancer'a upgrade diyelim. Fazlasıyla paramız var. Hatta hepsini upgrade diyelim. Ama vere vere bunları mı verdin arkadaş? Para kasma şeylerini şimdi veriyor ya. Burada upgrade dediğimiz signetler çok kötü oldu. Şimdi dört K param olduğundan dolayı ben burayı hızlandırayım ya da geçeyim direkt. Çünkü biraz uzun sürecek. Bitti. Burada yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Son olarak son odalara giderken itemler kısmında general itemde burada Key of the Deep alıyoruz. Maksimum enerji arttırdığı için Gold'un signetinde çok iyi. Eden'in signetinde çok iyi. Bir de ekstra can da kimseye dokunmaz. Hatta buradan bisküvi de yiyelim.
そろそろ出発しよう。
<clears throat> Oyuna girerken seçtiğimiz ilk buff olan Parvati, son boss'u Parvati yapma Helia'nın içine çok geliyor.
大丈夫。私がいるから。そろそろ出発しよう。勝利をつかみます。
Helia'nın counterladığı type'da bir boss zaten.
下がれ。
Ee, on beş saniye bile sürmeyecek.
友人、倒れろ。
on saniye sürdü. Ben şeyi merak ediyorum. Bu run daha iyi geçti benim için. Kaç dakika sürecek acaba? Yani iki dakika gösterir mi? Ya da iki dakikadan daha az.
大丈夫。
Burada çok oyalanmazsam gösterir.
私がいるから。私が先陣を切ろうか。
Bak şuradan bir tane para spamlayacağım. Aa, bu sefer spamlamadı lan.
私が先陣を切ろうか。
Burada biraz uğraşacağız. Ben bunları dodge'lamak. Lan ne oluyor lan? Gökyüzünden para iniyor lan. Aa, yandan geldi bak.
チャンスをあげる。
Tamam, bunu dodge'ladım.
そろそろ出発しよう。
Hadi bir tane daha vur. Bir fiske daha vur bana.
当たらないよ。勝利をつかみます。
Tamam, canım var. Yeteri kadar canım var. Ben bunu tekledim burada.
ういや。
Yani o dodge'lama muhabbeti falan pişman olmasın. Zaten yirmi beş saniye sürmez. Elisha'ya gitmiş olsam, Elisha'nın boss'una gitmiş olsam burası da on saniye sürerdi.
バルキリーだから当然の勝利だよ。
iki buçuk dakika. Hadi d-, daha başka bir boss'a gittiğimizi düşünelim. iki dakika yirmi saniye. Aa, yetmedi lan. Fullleyemedim. Bak Square Array enhance'lanmadı. Bu da böyleydi gerçekten. Yani iki dakika. Hadi şey, o pazar kısmı, market kısmına falan da de üç, üç buçuk dakika. Yani gayet hızlı. Mesela Garuda Hua'nın da auto attack gameplay vardı ve bu kadar güçlü değildi. Hatta onun da videosunu çekmiştim. Hiç bu kadar güçlü değildi. Bunun combo attack şey hali daha güçlüydü. Helia'nın da başka bir oynanışı var. Ee, weapon attack bazlı. O da bir sonraki videonun konusu olacak büyük ihtimalle. Onu ne zaman çekerim hiçbir fikrim yok. Ama zaten halihazırda bu güçlü olduğu için bunu oynayın. Oynayın lan. Be, çok iyi. Büyük ihtimalle ki şeye de gerek kalmayacak. Kendi bunun kendi stigmatalarını aldığınız zaman burada kendi stigmatalarınız varsa imza stigmataları weapon'ı dört yıldızlı olsa bile olur hani. Fazla güçlü şu an. Yani ne olur iki buçuk dakika olmaz da dört dakika olur. Ama yine en azından elinizde bu karakter varsa basit bir şekilde geçebilirsiniz. Zor zorlamaz. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, size bir şey kattıysa videoyu beğenirseniz sevinirim. Ayrıca abone olup yorum da atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.